Merhaba herkese arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Ben Kaan. Sıfırdan oyun geliştirme eğitimi ya da kursu adına her ne diyorsanız onun 34. bölümüyle karşınızdayım. Bu bölümde yine UI elemanlarıyla devam edeceğiz. Büyük olasılık image anlatacağım bu derste, bilmiyorum ben de. Sırada ne varsa onu anlatacağım. Hemen geçiyorum Unity'ye. Bu çalışıyormuş hala, kapat. En son text eklemiştik ve canı azalıyordu. Şimdi Canvas'a tıklıyorum. Yeni bir şey eklerken Canvas'a tıklıyorum. Game Object, UI, TextMesh Pro, bunu YouTube'da aratırsanız benim anlatacağım bir şey değil. Yani aynısı daha kaliteli. TextMesh aslında farklı bir asset'ti. Paralı. Sonra Unity satın aldı falan. Image. Biz oyunumuza image eklemek isteyebiliriz. Örnek veriyorum. Ne ekleyebiliriz? Mesela şurada görev vardır. Görevin yanına bir ünlem resmi koymak isteriz. Yani resim koymak isteriz yani biz oyunumuza. Onun için yine buradan Game Object, UI, Image'i seçtiğimiz zaman buraya bir image geliyor. Bu image boş hali beyaz bir şekilde kalıyor. Bunun içine resim koymak için buradan Source Image'e tıklayıp buradan bir tane resim seçmemiz gerekiyor. Örnek veriyorum, ne seçelim burada? Ev seçelim. Ev buradan seçtiğimiz zaman bu 87'ye 108'miş. Şuradan genişliğini 87 108 yapabilirim. Ve buna Shift'e basarak da Shift'e basıyorum. Büyüt, düzenli büyütmek istiyorsam Shift'e basın. Büyütelim. Shift'e basmazsanız böyle yamulabilir. Böyle büyütüyorum. Çok büyük olmuş diyorum. Bunu da ben sağ üstte sabitlemek istiyorum. Ne yapıyorduk? Buraya koyuyorduk ve ardından sağ üstte Anchor'ını da koyuyorduk. Bakıyorum burada başka anlatacağım. Bir tane daha bir şey var ama önce kodda nasıl erişilir onu göstereceğim. Şimdi yine geliyoruz. Kütüphane tanımlıydı zaten. Şuraya bir tane public image UI image diyelim. Bir tane de bu içine resim koymak için, bu resim text gibi bir şey olmadığı için, hani burada değiştiremediğimiz için onu da dışarıdan almamız gerekiyor. Ona da sprite diyoruz. Resimlere, içine atılan resime sprite diyoruz. Sahnedeki arayüzdeki resime ise image diyoruz. Fark var. Koyulacak resim diyorum mesela. Daha şöyle direkt kodunu da yazayım. UI image, pardon, UI image nokta sprite dediğim zaman eşittir koyulacak resim yaptığım zaman bu direkt sıkıntı çıkarmıyor.
Direkt koda gelelim. Direkt çalışıyor. Direkt dedim, o devam gelmedi. Sahnedeki UI'deki image'i koyuyorum. Bakın zaten biri image istiyor, biri sprite istiyor. Koyulacak resimde. Mesela ev olmasın da ne olsun? Ne güzel bir şey var. Ağaç olsun. Başlattığım zaman buradaki ev resmi ağaç olacak. Böyle de değiştirebilirsiniz. Bu arada anlatmadım. Hani sadece ben genel şeylerini gösteriyorum. Örnek veriyorum. Bunun rengini de değiştirebiliriz. Text'in de rengini değiştirebiliriz bu arada. Mesela isim text nokta color dediğim zaman eşittir. Color nokta mesela red dediğim zaman resmi kırmızı yapabilirim. Ya da UI image nokta color eşittir eşittir color nokta gray dediğim zaman resmi de gray yapabilirim. Bu hani burada gördüğünüz her şeye kodla erişebilirsiniz. Mesela text'in fontunu mu değiştirmek istiyorum? İsim text nokta font yazdığım zaman geliyor zaten buraya. Bunları anlatmıyorum. Hani bir tanesini anlatıyorum. Geri kalan hepsi aynı zaten. Ben sadece en çok kullanılan şeyi anlatıyorum. Yoksa buradaki her şeye kod ile erişebilirsiniz. Başlatıyorum bunu. Bu gri olacak, bu da kırmızı olacak. Gördüğünüz gibi. Bir de şöyle bir durum var. Doldurma şeyi. Ve bunun bir can barı olduğunu düşünün. Mesela ağaç olacak zaten bu. Bunun can barı olduğunu düşünün. Bunu azaltmak için bu şekilde de kullanabilirsiniz. Ya da radial 360 değil de horizontal, yatay. Böyle gördüğünüz gibi sıfırken dolu değil ve birken dolu. Bu eğer mesela düz bir resim olsaydı kırmızı, mesela böyle bir şey olsaydı, bunu da kırmızı yap mesela, can barı mesela. Bunu kodla erişmek isteyebiliriz. Nasıl erişeceğiz? Yine çok kolay. Mesela ne olsun? Canı 100'e bölsün, 100'e mi bölsün? 90, evet, 100'e bölsün ve can değerine göre buradaki can barı azalsın. Nasıl yapacağız? Siz gidin. Sen gitme hatta, sen red kal. Tamam, şimdi yine UI image nokta neye erişeceğim? Neye erişeceğimi öğrenmem lazım. Fill amount. Fill amount çıktı hemen, eşittir. Ne olacak? HP'nin 100'e bölünmüş hali. Yani HP canımız full ise burası 1 olacak zaten dolu. Değilse böyle yavaş yavaş azalacak. Kaydedip çalıştırdığım zaman Bakın ağaç resmi geldi. Can azaldıkça buradaki değer de azalıyor yavaş yavaş. Hatta canı daha hızlı azaltırsam, azaltamıyorum private çünkü. Gördüğünüz gibi bu şekilde de kullanabilirsiniz. Burada ekleyeceğim başka bir şey yok benim. Dediğim gibi buradaki her şeye kodla erişebilirsiniz. Yaratıcılığınıza kalmış. Ekleyecek başka bir şeyim yok. Sağlıcakla kalın. İyi günler dilerim. Yanlış yere tıkladım.